Taktiğini göstereceğim. Yani arkadaşlar şurada şimdi geldi. Let me pet bir şey yazıyor işte. Party keep böyle bir şey yazıyor. Öncelikle arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu haritamız biraz zor olduğu için öncelikle ben Poco'yu alacağım arkadaşlar. Şimdi benim Poco'mun canı arkadaşlar beş bin olması lazım en az. Ee, bakın beş bin sağlık diyor. Şimdi buradan şey yapacağız. Ee, Poco'ya girdik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o, evet tam ortada doğduk. Gel buraya. Bakın beş bin hemen böyle alıyorsunuz. Biraz at şöyle. Atamadım. Lan. Lan adam çıktı. Tövbe tövbe. Lan Sprout ne yaptın, adam çıktı. <laughs> Yeni bir bak. Adam hiç durmadan atacak. Ana niye ulti kastırdınız lan Ömer'e? Bak ulti kastırma ulti. Tövbe tövbe ya. Çok sinir oldum arkadaşlar Sprout'a. Şöyle can ver. At oradan gol hadi. Attık. Gördünüz arkadaşlar. Planımız işe yaramadı. Lan lan lan. Ay, at onu, at onu, Surge at. Surge at, Surge. Surge at, Surge. Arkadaşlar Surge öldü. Ben onu buradan geçirmeyeceğim. Ya arkadaşlar şu sinir oldum arkadaşlar. Şu Sprout'a çok sinir oldum arkadaşlar. Sprout yüzünden işe yaramadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen tekrar giriyoruz. Eksi beşi yedik bu arada. Eksi beş mi dört mü yediysek arkadaşlar görmedim. Neyse arkadaşlar. Ne oldu? Oo kod. Olmadı ya. Arkadaşlar yapamıyorum. Aha vallahi tuttu. Tuttu mu lan? Vallahi tuttu.
Yine Sprout, salak Sprout attı. Hangi gol attı? Arkadaşlar Sprout işe yarıyor. O zaman arkadaşlar Poco işe yaramıyor. Yoksa bayağı işe yaramıştı. Bu arada çok eksi yemiş ya. O zaman siz burada arkadaşlar ee, Frank alın. Frank yani Frank. Frank demek istiyorum ben. Balon ayva yedik. Ya ben öldüm. Atamıyorum. Attık. Çok güzel. Tam ölüyor benim. Öldüm. Gördünüz arkadaşlar, Frank'imiz işe yaradı. Ben golümü attım. Arkadaşlar ve hemen artı sekizimizi aldık. Frank de işe yaradı arkadaşlar. Biraz konuşmadım. Ama arkadaşlar bu bölümde şimdi <sighs> arkadaşlar Dynamite'ı dün bayağı bir kasmıştım. Yeni gelen sıfır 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 mı o o o o mu neyse arkadaşlar orada. Karl kim yedi yaptı ki? Ne arkadaşlar? Neyse arkadaşlar ben şimdi hemen yan hesaplarımdan birine geçip orada kasmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar yan hesaplarımdan geçtim hemen G hesap dükkana yeni yazıyor. Aa, yetmiş doksan tane taşı. Bize e, elli tane var. Bu hesapta biriktireceğim arkadaşlar. Para yatırmayacağım. Görüyorsunuz bugün bunlardan geldi arkadaşlar. Biraz önceki hesabımda bir e, iki tane açtım dün arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi. Çok pis kasıyor ya. Neyse arkadaşlar hemen buradan e, şuraya alıyoruz. Ben burada arkadaşlar e, şeyi kasacağım. Dynamike arkadaşlar. Çok seviyorum Dynamike. Çok güzel karakter arkadaşlar. Ortada At at. Lan. At oradan. At. Naruto diyor arkadaşlar. Anime filminden almış. Oraya yanlışlıkla açtım. At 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 at. Ben senin aldırırım. Atma, atamazlar ki. Boşuna yani. Şimdi Colt orayı kıracak. Ha, kıramadım al. Mal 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 mal. Oğlum adamlar iyi oynuyor. Yalnız bir tane gol attık biz arkadaşlar. Şurada Y B C'yi de alsam. Bam. Bam. İstediğin kadar öldürün. Aa, kırdı ya. Attı. Sonunda düşünebildi yani. Aha biber. Tamam, Y B C. Adını da Y B C koyuyor herkes. Bam. Gol. Kıramadı, kıramadı, kıramadı. Kıramadı, kıramadı, kıramadı. Ben arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.